Ormanın da suyu bitti. Bu bizim temizliği en arıyor.
Lan ne kadar şey bunlar gerçek duruyorlar. Hadi yavrum beni de çek şampiyonum ha.
Cengiz Bey şeyler tepede var ya, orada var.
Kardeşim anons yapıldı köyden. Anız yanıyor diye, ekinler yanıyor diye. Su tankını koştum 5 tonlu. Geldik yani. Geldik, ateş çıkıyor buna doğru alttan yukarı.
Ne kadar yanmıştır tahmini sizce?
Komplesi mi?
Evet.
Vallahi onu bilemiyorum abi. Yine 1000 dönüm, 1500-2000 dönüme yakın yer yanmıştır. Sadece 10 dönüm benim yandı.
Evet.
Vallahi bizim bildiğim kadarıyla burada düğer biçerine benim tarlada ekim biçiyorduk. Yaklaşık bir motor boşalttı, biçer doldurdu, biçer durdurdu ki karşıda bir yangın var herhalde dedi. Motoru bırakın sabah koşun gelin dedi. Bayağı uzaktaydı yangın. Biz motorlar ramı boşalttı. Sabahında gelen adam rangı buralar sarmıştı.
Peki ortalama ne kadarlık bir dönüm arazide?
1000 dönüm üzerindedir yanan arazi.
1000 dönüm üzerinde.
Vardır. Yani 1000 üzerindedir yani.
Erbaa ile Taşova arasında Erbaa'nın Karaağaç köyünde bir ekili alanda yangın meydana geldi. Bu yangına Erbaa, Taşova ve Amasya İşletme Müdürlüğümüzden toplam 7 arazimiz hareket etti. Artı belediyelerden gelen 8 civarında yine itfaiyeler burada görev yaptı. Şu anda yangın tamamen kontrol altında. Ama burada üzücü olan vatandaşın daha mahsul almadığı ekili alanları zarar gördü. Vatandaşın ve bizim baktığımız tahminlere göre de yaklaşık 2000 dönüm civarında bir ekili alanı zarar gördü tespit edildi. Ormanlık alanı sıçramadı, artı yerleşim yerine sıçramadı. Yangın tamamen kontrol altına alındı. Şu anda soğutma çalışmalarımıza devam ediyoruz.